Selam arkadaşlar, Strateji Delisi'ne hoş geldiniz. Ben Erkan. Whispers of the Old Gods genişleme paketinin incelemesinde 4. bölümdeyiz. Aslında bütün kartlar açıklandı. Artık 134 kartın tamamını biliyoruz. Ben şimdi çıkan son henüz incelemesini yapmadığımız kartlardan direkt class kartlarını gruplandırarak incelemeye tabi tutacağım şimdi. Birinci kartımız Fandral Staghelm denen bir kart. Bu kart aslında ismi biraz garip olsa da 4 manaya 3'e 5'lik normal gayet güzel özelliklere sahip bir kart. Özellikle yani bir kere bu arada Druid'in Legendary'si bu, onu da söylemek lazım. Bu kartın özelliği şu: normalde Druid'in hani iki seçenekli kartlarından birçok kartları var. Burada gördüğünüz mesela şu kartlar arasında. Bunları kullanırken iki seçeneğin ikisini birden aynı anda kullanmanızı sağlayan bir kart. Yani bu yerde olduğu sürece attığınız çift seçenekli kartların tamamını iki seçenek birden geliyor. Mesela bir kart normalde bir seçeneği seçtiğiniz zaman 2'ye 5 oluyor. Öbüründe 5'e 2 oluyor. Şimdi ikisi birlikte birleştiği zaman 5'e 5 mi olacak? Kimse bilmiyor. 5'e 5 olmazsa nasıl olur? Önce birincisi uygulanıyor, sonra ikincisi mi uygulanıyor? Ne oluyor? Bunu tabii kartlar devreye girdikten sonra, çarşamba gününden sonra hepimiz görmeye başlayacağız. Diğer bir kartsa bir epic kart. Bu sefer Forbidden serisinden bir kart. Forbidden Ancient diye bir kart. Bu kartımızda diyor ki normalde bir manaya birebirlik basit normal bir kart. Bu özellikleriyle bir şeye benzemiyor. Ama diyor ki kalan mananı bunu atarken var olan kalan mananın tamamını harca ve manan kadar da artı bir artı bir bas bu karta. Yani mesela 10 manadayken direkt bu kartı attığınızda 10'a 10'luk bir kart haline gelmiş oluyor. Ama şimdi 10'a 10 halinde kullansanız bile çok aşırı bir şey değil ama çok böyle bir esnekliği var yani. Hangi manada olursa olsun atabilirsiniz. Mesela 3 manadayken atarsınız 3'e 3'lük bir kart olur. En büyük dezavantajı bunun bir Silence'da bire bire geri dönüyor. İşte maalesef böyle bir cezası var. O yüzden çok müthiş bir kart değil gibi görünüyor. Yani ben özellikle rankta çok fazla göreceğimizi zannetmiyorum. Ne kadar işe yarar bilmiyorum. Arenalarda da çok fazla epic kart karşımıza çıkmıyor. Nadiren çıkıyor. Eğer daha iyisini bulamıyorsanız zaten mecburen alacaksınız. Bir rare kartımız var. Adlet Grizzly diye bir kart. Bu kartın özelliği şu. Normalde 3 manaya 2-2, özellikleri biraz statları zayıf. Ama özelliği şu, bir kart summonladığınız zaman ona artı 1 artı 1 veriyor. Bu yerde olduğu sürece yani demek oluyor bu. Şimdi 3 mana olduğu için eğer özellikle de Mesela oyunun ortalarından itibaren 3 manayı harcadıktan sonra, yani ertesi tura kalmadan bir şeyler summonlayabilirsiniz. Veya summonlamak demesi aslında işi çok daha farklı bir boyuta getiriyor. Neden? Çünkü sadece kart atmanız anlamına gelmiyor. Mesela Wisp çağırabilirsiniz. 5 tane Wisp aynı anda çağırmak gibi bir spellleri vardı hatırlarsınız. Ne bileyim mesela Death Rattle'lı kartlarınız var. Öldükten sonra gelen minion da summonlanmış minion oluyor. Buna benzer farklı yöntemlerle çıkardığınız minionların hepsine bu +1/+1 basacak anlamına geliyor. O yüzden bu kart yine bir esnek kullanıma sahip olan bir kart. Ne kadar kullanım görür? Midrange belki decklerinde kullanılabilir diye tahmin ediyorum ama Zoo deckleri, eğer Zoo Druid gibi bir deck çeşidi ortaya çıkarsa bu kullanılabilir diye düşünüyorum. Bu defa bir Druid spellimiz var. Feral Rage denen bir spell. Bunun yaptığı şey yine iki seçenekten bir tanesini seçiyorsunuz. O da Hero'nuza 4 atak ver veya da Hero'ya 8 armor ver. Normalde Druid'in 3 manaya 8 heal yapan kartları var zaten. Ama bu ondan çok daha iyi. Hem ihtiyaç durumunda atak kullanabilirsiniz ki atak versiyonu çok çok daha zayıf. 3 manaya 4 atak, üstüne bir de canınız gidecek o 4 atakla birlikte. Çok güzel değil o özelliği. Çok beğendiğim bir özellik ama 8 armor çok daha iyi. Özellikle heal'dan daha iyi. Çünkü sizin 30 canınız varken heal yapmak bir işe yaramıyor 30 canınız varken. Ama 30 canınız varken siz bunu yine kullanabilirsiniz. 8 armor'ı yine basabilirsiniz. Armor'ın sınırı yok çünkü. Bu videodaki son druid kartımız arkadaşlar. Dark Arakkoa denen bir kart. Bunun özelliği taunt'u var. Bir de malum kutuna +3 +3 basıyor. Şimdi 6 manaya 5'e 7'lik statları çok güzel. Yani bayağı iyi bir statları var. Common card. Ve kutunu da +3 +3 basıyor. O da gayet güzel. Kutunda zaten 6'ya 6 ile başlıyor. O zamana kadar bayağı bir geliştirmiş olursunuz. Bir de üstüne 3 basmış oluyorsunuz. Bence bu kart C'Thun deckleri için harika olur. Zaten arenada C'Thun kartlarını görmeyecekmişiz. Bunu anons ettiler. O yüzden arenada common kart olduğundan dolayı zaten çok iyi diyebilirdik ama arenada göremeyeceğimiz için maalesef bu kötü. 6 manaya 5'e 7 bayağı iyi bir kart yani. Şimdi önümüzde bir Hunter kartı var arkadaşlar. Infested Wolf diye bir kart. 3'e 3'lük 4 manalık bir kart. Statları normalde 4 manaya göre kötü. Birazcık kötü. Ama öldüğü zaman 1'e 1'lik 2 tane örümcek çıkartıyor. Yani bu daha önce Haunted Creeper kullanıyorduk hatırlarsanız. 2 manaya 1'e 2'lik kart. Öldüğü zaman ne yapıyordu? 1'e 1'lik 2 tane örümcek çıkartıyordu. Bu da birazcık onun yerine kullanılabilecekmiş gibi görünüyor. Ama işte 4 manaya 3'e 3'lük bir kart oluyor. Öbürü neydi? 2 manaya 1'e 2. Yani yine kendi manasına göre kötüydü statlar ama işte öldüğü zaman 2 tane bir şeyler çıkartıyor olması avantajlı. Bunun da öyle bir avantajı var. Yine kullanılır diye tahmin ediyorum ama tabii Hunter kartı olması diğer Zoo decklerinde biraz zor kullanılacağı, yani kullanılamayacağı anlamına geliyor.
Bir Hunter Beast'i var. Carrion Grub diye bir Beast var arkadaşlar. 2'ye 5'lik bir kart. 3 mana. Maalesef Beast olmanın dışında hiçbir özelliği yok. Tamamen boş bir kart. Yani biraz zor kullanım görür. Arenada karşımıza çıkabilir common kart olduğu için. Arenada biraz daha iyi normal rank'a göre. Rank'ta sadece Beast olmasından dolayı belki kullanım görür. Onun haricinde hiçbir özelliği olan bir kart değil. Muhtemelen hiç görmeyeceğiz muhtemelen Beast deckleri dışında. Bir tane spellimiz var arkadaşlar. On the Hunt denen bir spell. Bu spellin yaptığı şey bir vuruyor. Onun yanında da bire birlik bir kart çıkar. Bu bizim biraz daha önce kullandığımız Elf kartı vardı hatırlarsanız. Bire birlik bir kart zaten bir vuruyor. Yani gayet normal bir kartı, güzel bir karttı. Taunt'u aşması açısından biraz faydası var. Yani Taunt'a takılmıyor. Direkt spell atıyorsunuz çünkü. Deal one damage diyor. Nereye attığınız önemli değil. Yine aynı şekilde bu kartta da vardı. Onun biraz bir versiyonu gibi olmuş. Yani çok da bir farkı yok açıkçası. Yani ha onu kullanmışsınız ha bunu kullanmışsınız. Ne gibi bir fark olur. Ancak spell damage'iniz olabilir. Hani yerde spell damage olsa bir yerine 2 vurursunuz, 3 vurursunuz isterseniz ama o kartın, yani minion'un o özelliği değişmiyor tabii ki. Öyle bir avantajınız olabilir eğer bunu kullanırsanız. Belki o açıdan faydalı olabilir ama çok fazla kullanım göreceğini ben de zannetmiyorum bu kart. Bir manaya 2'ye birlik bir Hunter kartımız daha var arkadaşlar. Bir Fiery Bat diye, yani ateşli yarasa gibi bir kart ismi. Death Rattle rastgele bir düşmana bir vuruyor. Death Rattle öldüğü zaman yani. O biraz kötü bir özellik aslında. Yani oyunun başlarında normalde bir manaya 2'ye birlik bir kartı daha bir manadayken atmak istersiniz. Ama o zaman o esnada karşı tarafta da herhangi bir minion olmaz. Gider işte face'e vurmuş olur. Bu biraz aggro'ya yönelik bir kartmış gibi duruyor. Bakalım nasıl bir kullanım görecek. Death Rattle bu biraz bana Leper Gnome'u hatırlatıyor. Hani nerf yiyen kart. Normalde hani 2'ye 1'lik karttı bir manaya. Ondan sonra öldüğü zaman karşı hero'ya 2 vuruyordu. Şimdi 1'e 1'lik bir kart haline geldi. Bu biraz onu hatırlatıyor ama o direkt hero'ya 2 hasar veriyordu. Buysa herhangi bir düşmana bir hasar verecek. Bilmiyorum. Bu o kadar da iyi bir kart gibi görünmüyor arkadaşlar. Bir Hunter Legendary'si var. Princess Huhuran diye bir kart arkadaşlar. Battle Cry'ı diyor ki herhangi bir Death Rattle'lı kartın, yerdeki Death Rattle'lı kartımızın Death Rattle'ını devreye sok anında. Yani Feign Death'in diye bir kart vardı. Feign Death diye bir kart vardı arkadaşlar. Spell, Hunter Spell'i. Bunun bir özelliğiymiş gibi düşünün. Özel şeylerine baktığınız zaman da 5 manaya 6'ya 5'lik bir kart. Bence statları fena değil. Gayet kullanılır. Ve bu özelliğini de devreye sokabilirseniz ve bu Death Rattle, devreye soktuğunuz Death Rattle güzel bir Death Rattle olursa bunun değerini gayet fazlasıyla alırsınız. Ama eğer yerde Death Rattle kartınız yoksa bu çok nasıl diyeyim, çok fazla özelliği olmayan 6'ya 5'lik bir kart olur. O yüzden birazcık buna özel deck kurmanız gerekiyor. Hunter'ın çok fazla Death Rattle kartları yok. Bir de standart modda zaten Death Rattle kartların sayısı giderek azalıyor ama bu son yayınlanan kartlar içerisinde bir miktar Death Rattle'a yönelik kartlar çıktı. O açıdan belki diyorum birazcık bunun yararını görebiliriz diye tahmin ediyorum. Özellikle standart modda. Ama Wild modda zaten bol bol Death Rattle'lı kartlar var. Sırf Death Rattle'lardan oluşan bir deck bile yapabilirsiniz. O derece Death Rattle kart bulabilirsiniz. Evet, bu videodaki son Hunter kartı Forlorn Stalker denen bir kart. 3 manaya 4'e 2'lik bir kart arkadaşlar. Elinizdeki Death Rattle kartların hepsine +1/+1 veriyor. Şimdi yine aynı şekilde bahsettiğim Death Rattle kartların sayısı giderek azaldı. Hunter'ın çok fazla da Death Rattle kartı yok. Yani iyi Death Rattle kartları yok. Hunter oynadığınız zaman da daha ziyade böyle hızlı bir oyun sergiliyorsunuz. Ucuz Death Rattle kartlar var. Bu ucuz Death Rattle kartları zaten elinizde çok fazla tutamazsınız. Atmanız lazım. 3 manaya gelince bunu atıp da hepsini +1 alıp ondan sonra atmak biraz geç kalınmış bir hareket olabilir. Eğer ki 2 minyona +1/+1 basacak şekilde bunu atabilirseniz elinizdeki 2 minyona, o zaman bunun değerini almış olursunuz. Onun haricinde onun daha azı birazcık ne bileyim gereksiz olacak veyahut da eksik olacak gibi geliyor bana. Bakalım ne kadar kullanım görecek. Buna yine özel decklerde çok spesifik durumlarda kullanım görür diye tahmin ediyorum. Bir Mage Legendary kartı, enteresan bir kart. Anomalous diye bir kart. 8 manaya 8'e 6 ama Death Rattle'ı çok enteresan. Bütün minyonlara 8 vurun diyor. Benzer Death Rattle'lı kartlar var arkadaşlar. Öldüğü zaman bütün minyonlara bir şeyler vuran değişik, mesela Abomination gibi 2 vuruyor herkese ama onların hepsinin taunt'u var. Bunun ise taunt'u yok. Yani sizi o anlamda koruyacak bir özelliği yok. Ama herkese 8 vurmak çok ciddi bir rakam yani. Hiçbir minion kalmaz. Yani ne bileyim bir Deathwing gibi böyle devasa ya da Ysera gibi büyük cana sahip kartlar dışında hiç kimse kalmaz. 8'e dayanabilecek board yok yani. Ama işte dediğim gibi taunt yok. Eğer bunu son kendinizi kurtarmak için son çare olarak atıyorsanız bunu bir şekilde tauntlamanız lazım.
Tabi spelllerle yine taunt'u aşabilirler. O ayrı mesele. Silence yine bunun işini bitirir. Ama yine de çok fazla göründüğü kadar etkili olacağını zannetmiyorum ama bir hele bir çıksın kartlar, bir bakalım, bunları mutlaka değişik kartlarla kombine ederek bir şeyler çıkar belki diye düşünüyorum. 8'e 6'lık statlar da fena değil, gayet kullanılır. 6 stat tabii bunun kolay ölmesini sağlayabiliyor. Belki kendiniz attığınız kartınızı kullandıktan sonra kendiniz öldürtebilirsiniz. Mesela bir Fireball'a ölebilir. Ama böyle bir ziyana değer mi acaba? Hani duruma göre belki de son anda sizi kurtarır 8, herkese 8 vurmak. Bol bol mage kartlarımız var arkadaşlar. Cult Sorcerer denen bir kartımız var. Kutun kartlarından bir tanesi. Özelliği şu, spell attığınız her seferde kutuna artı 1 artı 1 basıyor. Nerede olursa olsun. Spell attığınız her sefer bir de spell damage artı 1'i var. O da güzel bir şey. 2 manaya 3'e 2'lik olması da cabası. Yine kutun kartları her zamanki gibi gayet özel dizayn edilmiş. Sanki gelin kutun deck'i yapın da hep bunu oynayın dercesine bol bol tolerans geçmişler. Sanki böyle ileride bunlardan bazıları nerf yermiş gibi geliyor bana. Bu da gayet güzel bir kart. Eğer ki ucuz spellleriniz varsa onları mesela kullanarak veyahut da bunu özel bir zamana kadar saklayıp sonra atıp, ama işte 2 manaya 3'e 2, siz 2 manada atmak isteyeceğiniz şeylerdir bunlar. Yani ne kadar saklayabilirsiniz? Duruma göre mesela faydasını görebilirsiniz de göremeyebilirsiniz de. Özellikle spell damage artı 1 olmasının şöyle bir faydası var. Siz mesela ihtiyacınız var spell damage artı 1'e. Bunu atıp hemen spellinizi kullanırsınız. O artı 1'i de alırsınız. Aynı zamanda kullandığınız spellden dolayı da kutuna artı 1 artı 1 basmış olursunuz. Yani böyle bir kombolama yapmanız gerekiyor. Ama o açıdan genel anlamda baktığınız zaman güzel bir kart bence. Mage'e verilmiş olan enteresan ama çok iyi bir kartmış gibi duran bir kart var arkadaşlar. Shatter diye bir kart. İlk defa böyle bir özellik ekleniyor oyuna. O da donmuş bir minion'ı yok et diye bir özellik. Direkt yok ediyor yani. Donmuş minion. Mesela atıyorum Blizzard'da attığınız, dondurduğunuz minionları, ondan sonra içlerinden bir tanesini seçiyorsunuz. Mesela en büyüğünü hangisi ise zor ölecek olan bir tanesini. Direkt bunu çat diye iki manaya tamamen yok ediyorsunuz. Bir çeşit Assassinate gibi bir şey ama iki manaya. Sadece tek şartı var, o da donmuş olması lazım. Ama dondurma olayı birazcık zor olabilir. Mesela Frostbolt var, Frost Nova var. Tamam, bunlarla dondurabilirsiniz. Blizzard var ama hani onlar da sonuçta deckinizde bir kart toplu yeri tutacak. Yani siz ne oluyor mesela tek bir minion'u öldürmek istiyorsanız elinizde de tek çare buysa eğer iki tane kart kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Frost Nova'yı atacaksınız. Ondan sonra bununla yok edeceksiniz. Birazcık birazcık daha şey hani verimsiz ama yine de Çok enteresan bir yetenek kazanıyor böylece Mage. İlk defa donmuş minion'ı tamamen tek hamlede yok edebilecek bir özellik ekleniyor. Özellikle büyük minyonlara karşı kullanılabilecek ek yetenekmiş gibi duruyor gözümün önünde. Hele ki donduran minyonlarla birlikte bu kombolanabilir diye tahmin ediyorum. Donduran minyonları biliyorsunuzdur. Birkaç tanesini göstereyim. Onlarla birlikte kullanmak daha kolay olabilir. Çünkü o donduran minion her türlü birilerini dondurabilir yani. Ya spell'le yok edilmediği sürece birilerini dondurabilir. Herhangi bir minion'ı dondurduğunuz anda zaten bunu da yok edebilirsiniz anında. Bence kullanım görür. Yine bir board clear tarzı bir özelliğe sahip bir mage kartı geliyor. Twilight Flame Caller. Evet, Flame Caller ya da biraz İngilizceyi düzgün telaffuz edelim. Her neyse, bunu attığınız anda bütün düşman minyonlarına bir vuruyor arkadaşlar. 3 manaya 2-2'lik bir kart. Statları biraz düşük ama o bir mana, sadece o bir mana herkese bir vurma açısından bence etkili olabilir. Alan saldırıları her zaman değerlidir. Özellikle eğer ki arenada oynuyorsanız, arenada daha değerlidir alan saldırıları. O açıdan bu minion özellikle de yeni sette geldiği için ve common kart olduğu için arenada daha sık karşımıza çıkacak ve bu alan saldırısı özelliğinden dolayı da bence etkili bir kart. Özellikle arena için ama Constructed dediğimiz yani Ranked'da mesela biraz daha az görünür diye düşünüyorum. Bu da yeni bir kart çeşidi arkadaşlar. Demented Frost Caller diye bir kart. Bu da diyor ki her attığınız spell'den sonra herhangi bir random minion'ı dondur diyor. Statları çok kötü. 2'ye 4, 4 mana olduğu için 2'ye 4 biraz kötü. Ama bir dondurma yeteneği ilk defa böyle bir şekilde geliyor. Birazcık Freeze Mage'e yönelik bir eklentiler geliyor. Freeze Mage'in kayıpları vardı biliyorsunuz ama burada bazı kazançları oluyor. Bunu neyle kombolamak lazım bilmiyorum ama mesela Shatter diye bir kart vardı az önce bahsettiğimiz. Onunla birlikte belki çok etkili olabilir ama ne kadar etkili olur? Statları düşük olduğu için çok fazla kullanılmak istenmeyecek. Düşük statlar çok fazla kullanılmasını sağlamayacak gibi geliyor bana ama bu yeteneği sayesinde belki bir ihtimal daha fazla kullanılabilir. Şimdi Yogg-Saron'un bir özelliğini taşıyan bir kart var arkadaşlar. Servant of Yogg-Saron. Yine random spell atıyor. Aynı Yogg-Saron gibi ama 5 mana veya altındaki bir spell'ler atıyor. Yine hedef serbest. İstediği hedefi seçiyor kendi kafasına göre. Sizin kendi minyonlarınız olabilir. Kendiniz de olabilirsiniz veyahut da karşı taraftan bir şey olabilir. Şimdi 5 manaya 5'e 4'lük bir kart idare eder. Eğer ki bunun attığınız spell'i güzel bir şey olur, işinize yararsa o zaman kart mükemmel. Ama tersine işlerse, sizin aleyhinize çalışırsa ki olabilir tabii ki, neden olmasın. O zaman bu kart berbat olur. Yani böyle iki ucu İki ucu olan bir kart kullanım görür. Eğlencesinde çok kullanım görecektir muhtemelen ama çok rekabetçi bir ortamda bu kartın kullanılacağını görmeyeceğiz bence. Faceless Summoner denen bir kartımız var arkadaşlar. Bu kart 3 manalık herhangi bir kartı direkt summonluyor. Bu özelliğiyle aslında bu kartın çok etkili olduğunu söylemek mümkün. 6 manaya 5'e 5'lik bir kart ve 3 manalık bir kart çağırıyor yanına. Siz bunu attığınız zaman 2 kartınız oluyor. Ve common kart olması açısından bence çok iyi bir kart. Çünkü 5'e 5'lik 6 mana tamam birazcık düşük ama 1 mana fazlası var işte. 1 mana, hatta 2 mana diyelim. Siz 2 mana fazla ödüyorsunuz bu karta ama 3 manalık bir şey geliyor. Tamam, random geliyor. Çoğunlukla ama işinize görecektir muhtemelen. 3 manalarda gayet güzel minyonlar da var çünkü. Özellikle common kart olduğu için arenada daha sık karşımıza çıkacak ve arenada bence gayet güzel bir kart bu.